Evet, Cumhuriyet Halk Partisi işçileri çıkarıyor diyorlar. Doğru arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendine has bir genetiği var. Hiç değişmiyor. İdeolojik takıntılı bir yapı var orada. Ee, iki binli yıllardan önce de belediyecilik anlayışı aynıydı. Şimdi de aynısı devam ediyor. Üstelik acı olan taraf, e, hiçbir işçi arkadaşı işinden etmeyeceğiz, emekçiyi dışarı atmayacağız diye söz verdiler. Eğer bir işçi arkadaşı işinden atarsak, affedersiniz, namussuzuz, şerefsiziz dediler. Bu sözü söyleyen de Kemal Kılıçdaroğlu ve Ankara İstanbul Belediye Başkanları. Ama İstanbul'da on üç bin beş yüz kişiyi, Ankara, Adana, Mersin'de topladığınızda yirmi bin kişi işten attılar. Yerine de Tevfik Bey'in açıkladığı kırk beş bin kişi yeni insan işe aldılar. Sadece İstanbul'da. Bölüşerek kendi aralarında. Cumhuriyet Halk Partisi'nden yüzde otuz beş, İYİ Parti'den yüzde on beş, H D P'den şu kadar diyerek elemanlar aldılar. İmamoğlu biz yirmi bir bin kişi aldık falan diyor. Ben de Çalışma Bakanımızı aradım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ne kadar müracaat var, yeni işe başlama müracaatı var diye sordum. Çalışma Bakanı bizim Hacettepe'den arkadaşımızdı. kırk beş bin kişi olduğunu söylediler. Evet, yeni de kırk beş binden fazla adam aldılar arkadaşlar. Şimdi de işte yeni duyuyorum, Kırşehir'de işçileri işten atıyor, öyle mi? Arkadaşlar hesabını veremezsiniz. Bunu söyleyen insan da Cumhuriyet Halk Partisi döneminde özellikle yapılan işlerden sonra doksan dörtte belediye başkanlığına gelen bir arkadaşınız. Eğer bir tane insanı Melikgazi Belediye Başkanlığım süresinde geldiğim büyükşehirde siyasi fikrinden dolayı, siyasi görüşünden dolayı işinden atmışsam lütfen söyleyin. Ama hırsızlarla aram hiç iyi olmadı. Yolsuz, uğursuz adamlarla aram hiç iyi olmadı. İşe sarhoş gelip çalışmayan, günlerce de mazeret bile söylemeyen insanlarla aram iyi olmadı. Onlar da bir elin parmakları kadar, onlar da atılmayı hak etmişlerdi, işlerine son verdik. Ama onun dışında hiçbir insanın siyasi görüşünden dolayı nacizane benim öyle bir günahım yok arkadaşlar. Net söylüyorum. Çok şükür.